Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, ekonomi gündemi yine yoğun hem küreselde hem yurt içinde. E, yurt içindeki mevzudan girmek istiyorum ister istemez. E, Amerika'ya değineceğiz. Amerika'nın hani enflasyonla mücadelesini bir senedir nasıl yaptığını ve olumlu sonuçlar aldığını ama buna rağmen hala yeterli olmadığını onlar da görüyor, biz de görüyoruz. Bizde ise hani döviz açımız e, yetmedi, daha ne açığımız olabilir e, diye düşünürken baktık ki T L açığımız da patlak verdi. T L açığımız var. Yani bildiğiniz hani kendi merkez bankamızda basabildiğimiz T L açığımız var. Yani bankamızda basarak bu açığı kapatabiliriz anlamında söylemiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Zaten onun sonuçlarını yaşıyoruz e, üç haneli enflasyonla. Bunları konuşacağız. E, Amerika'da enflasyon beklenti seviyelerine gelmediği için Fed e, şahin faiz mesajlarını vermeye devam etti. E, Powell'ın dünkü açıklamaları vardı ki arkasından bir de Amerika'nın çok önemli kuruluşlarından bir tanesi BlackRock, o da faiz güncel e, faiz beklentisini güncelledi, altı seviyesine çıkarttı. Ki yaklaşık bir sene boyunca beş buçuğa kadar çıkması öngörülüyordu. E, enflasyonun kontrol altına alınabilmesi. Şimdi artık altı rakamları konuşuluyor. Bu da çok ciddi bir rakam demektir. Bu da doların artık koşar adım Amerika'ya gideceği anlamına gelir öyle bir şey olursa. Bunları konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran karşımızda. Merhabalar Bayram Bey.
Merhaba Özgür.
Ee, içeriden başlayalım mı? T L sıkıntımız da varmış. Yani nur topu gibi.
İçeriden e, başlayalım. T L sıkıntısı had safhada. Şu an e, hem seçim öncesinde biraz da depremin etkisiyle ciddi bir para harcanıyor. Sırf depremin etkisiyle değil, çünkü Ocak'tan bu yana e, son iki ayda iki yüz yirmi dört milyar T L bir açık söz konusu. Bunda borçlanmayla gideriliyor, para basmayla gideriliyor. Çok ciddi bir sıkıntı bu. Geçen sene yirmi yedi buçuk milyar T L e, burada fazla varken şimdi iki ayda e, iki yüz yirmi dört milyar T L'lik bir açık söz konusu. Bu çok ciddi rakam, bu açık. Bayağı e, ciddi bir rakam. iki yüz yirmi altı milyar T L, ben iki yüz yirmi dört dedim, çok özür dilerim. Artı dört yüz seksen milyar T L'lik de kredi kullanılmış. Şu an inanılmaz piyasaya para saçılıyor ve bu da inanılmaz Türk lirasının değerine baskı yapıyor. E, değer kaybı anlamında baskı yapıyor. Bu çok ciddi sıkıntı. Şubat ayındaki açık gerçekten çok büyük bir rekor. Yani küçük bir ayda, ekonomik aktivitenin zayıf olduğu bir ayda yüz yetmiş bir buçuk milyar T L'lik bir e, nakit açığı çıkmış. Bu nereden gelmiş olabilir? Şöyle baktığımız zaman depremden bir kısmı gelmiş olabilir. Ama asıl geldiği nokta e, hem iç ticarette hem de dış ticarette bir daralma söz konusu. İşte bu, bu daralmayı gösteriyor. Çünkü vergilerle toplayamadığınız e, parayı bir yerden almanız lazım. Nereden alacaksınız? O zaman borçlanma alacaksınız. Açık ortaya çıkıyor.
E bir de vergi affı gündemde.
Borçlanma. Tabii yani bunlar son derece yanlış. Ben afların tamamına karşıyım zaten. Vergi falan bu, ben tamamına karşıyım. Her türlü affa karşıyım.
Çünkü affettiğin sürece insanlar bir sonraki gün bir daha
Dürüst vatandaşı cezalandırmış oluyoruz.
Tabii yani normal düzgün vatandaşı cezalandırıyorsun. Düzgün vergisini ödeyen vatandaşı cezalandırıyorsun. Böyle bir şey kimsenin hakkı yok. Bu hak yemenin en şey yolu. Yani en önemli göstergesi. Diğer taraftan tasarruf açığı da var e, ekonomide. Neden tasarruf açığı var? Şöyle anlatayım. İnsanların elindeki parayı sürekli değer kaybettiriyorsun. Değer kaybettikçe insanlar e, tasarruf edemiyor. Nasıl edemiyor? Enflasyon karşısında. Herkesin cebindeki para azalıyor. Para azaldıkça paranın satın alma gücü düşmesi demek bu. Paranın satın alma gücü düştüğü zaman da içeride e, vergi toplayamıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu çok ciddi sıkıntı.
Çünkü alışveriş yapmıyor insanlar.
Şimdi bakın e, son bir aylık göstergeler açıklandı bugün. E, mevduatta para tutan bankada faizle para tutanlar e, enflasyon karşısında yüzde bir virgül yetmiş beş para kaybetmiş. Dolara yatıranlar yüzde iki virgül yetmiş beş, euroya yatıranlar üç virgül yirmi dört, hazine bonosuna yatıranlar da kaybetmiş, altına yatıranlar da kaybetmiş, borsaya yatıranlar da kaybetmiş ve en büyük kayıp da borsada oluşmuş. Yüzde sekiz virgül kırk üç. Bu çok ciddi bir rakam. O zaman insan, insanlara kaçacak yer bırakmıyorsunuz.
Ne yapacak bu vatandaş?
İnsanların tasarruf edecek hiçbir yer yok şu an. O zaman bu ne yapar? Talep enflasyonu körükler. Gelecekte enflasyon daha vardı artacak diye insanlar daha fazla mal alabilir. Bu da enflasyon demek. Çünkü üretiminiz yeteri kadar artmıyor ama buna karşı talebi artırmaya çalışıyorsunuz. Bu yanlış bir politika. Baştan sona yanlış. Bunun da sebebi, temel sebebi reel negatif faiz politikasıdır. Baştan sona yanlış. İnsanlar kaçamıyor ya. İnsanları bu kadar köşeye sıkışmanın, bir devletin insanları bu kadar köşeye sıkışması mümkün mü? Değil. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ama Türkiye'de devlet, devleti yönetenler insanların cebindeki parayı almak için her yerden sıkıştırıyorlar. Şimdi peki devlet bu kadar nakit açığını taşıyabilir mi? Taşıyamaz. O zaman ne yapacaksınız? Yeni bir bütçe yapmanız lazım. Her ne kadar dün hazine yaptığı açıklamada yeni bütçe gündemimizde yok dese de şimdi bu açık göz.
Öyle söyledilerse zaten kırk gün sayalım üzerinden.
Zaten biz baskı yapıyoruz yani yeni bir bütçe yapın çünkü böyle gitmez yani kanun dışı bir sürü şey oluyor. Çünkü bütçe bir kanun demek.
Evet.
Şimdi oradaki borçlanma gelirini artırdın. Yıl sonuna kadar borçlanmayı sen şimdiden yaptın zaten. iki yüz küsür milyar T L e, öngörüyordun. Zaten onu şu an yaptın. O zaman hiç olmazsa kanun uydurun, doğru düzgün bir bütçe yapın. Uygulanabilir bir bütçe yapın ama ben uygulanabilir bir bütçe yapacaklarını tahmin etmiyorum. İşte hep günlerdir söylüyorum. Ankara sağlıklı düşünemiyor. Ekonomi yönetenler şu an sağlıklı düşünemedikleri için sağlıklı karar da alamıyorlar. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Şu an görünen o yani tekrar ekonomi yönetiminin tekrar dizayn edilmesi lazım. Bunun başka e, yolu yok, başka çıkarı yok yani. Maalesef öyle şu an geldiğimiz nokta. Bakın dünya ekonomisinde de aynı kargaşa var. Hadi bakalım dün akşam Amerikan Federal Merkez Bankası Başkanı Amerikan Senatosu'nda e, ekonomi, faizi ve geleceği değerlendirdi.
Ve bu Beyaz Saray'ı da karıştırdı. Açıkçası <laughs> isterseniz karşı karşıya geldiler. Bizdeki gibi. Şimdi orada da siyasiler
Politikalarını etkiliyor. Siyasi politikalarını etkileyecek Fed'in açıklamaları.
onu, et, onu etkilerse, şimdi bak, merkez bankaları reale bakar.
Evet.
Siyasiler politika yapar. Onlar reale bakmıyor. Reale bakmadığın zaman iş çığırından çıkıyor. Federal Merkez Bankası Başkanı ne diyor? Diyor ki ekonomiyi yeteri kadar soğutamadık. Evet, enflasyonda bir düşüş var ama bunun kalıcı olup olmayacağı belli değil. Faiz tavanını çok daha yukarı çekmek zorunda kalabiliriz. beş beş yirmi beş aralığının çok daha üzerine çekmek zorunda kalabiliriz diyor. E, istihdamı e, azaltmadan da biz diyor bunu durdurabiliriz. Çünkü enflasyonu başka türlü durdurma şansımız yok. Beyaz Saray da buna karşı çıkıyor. Siz de bir tek e, istihdamdaki Ocak ayı verilerine dikkat alıyorsunuz. Biraz da arkanıza yaslanın düşünün diyor. Aslında diplomasi yoluyla birbirlerine ders veriyorlar. Bu yanlış bir politika. Anlatabiliyor muyum? Yanlış. Siyasiler yaptıkları hataların bedellerini Merkez Bankası'na, bankalarına saramaz. Öyle bir şey yok.
Hem o hem de Fed zaten yani alacağı kararları hiçbir şekilde Beyaz Saray'ın e, politikalarını düşünerek hareket etmeyeceği için onlar sadece ve sadece ellerindeki sizin de söylediğiniz gibi ekonomik gerçeklik neyse ona göre e, karar verecekler. Onların derdi enflasyonu iki haneye düşürmek. Daha doğrusu iki puana düşürmek.
Hani bizim siyasete bulaşan iktisatçılar var ya, <laughs> onlara söylediğim şey var.
Evet.
Siyasette iki artı iki dört etmiyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi sıkıntı orada başlıyor zaten. dört etmediği zaman senin rakamların, verilerin, ekonomideki yaşayacağın gerçekler farklılaşıyor. Sen gerçeği görmekten uzak kalmaya başlıyorsun işte.
Sanırım
O zaman sıkıntı başlıyor.
sanırım bizdeki TÜİK ve Merkez Bankası Amerikalı siyasilerin de kafasını karıştırdı öyle. Yani bak onlar ne güzel rakamlarla oynayarak siyasilerin işini rahatlatacak açıklamalar yapabiliyorlar. Siz niye böylesiniz?
Evet bakın diyor ki F E D Başkanı, fiyat istikrarının çok uzağındayız. Çok net. Fiyat istikrarının çok uzağındayız. Yani enflasyonu frenlemenin, istenen şekilde frenlemenin çok uzağındayız. Gerekirse faiz art, e, artışını e, daha da artırabiliriz. Faizin artış oranını daha da yükseltebiliriz diyor. İşte bu ne oldu? Faiz tavanını altılara çekti. İnsanların beklentileri altıya çekti. Doğru mu? Doğru. Bu Amerika açısından da sıkıntı. Hep ne diyoruz? Amerika'da kısa vadede faizi istediği seviyelere, yüzde ikilere çekemez diyoruz. Çünkü, çünkü ekonomide yani transatlantik gibi frene bastığın zaman, çapa yaptığın zaman epey kilometreler sonra duruyor. Burada da aynı. Ekonomi bozmak çok kolay ama toparlamak çok zor. Çok kolay bir şey değil.
Evet, o çarkları tekrar çalıştırmak.
Bu tahribatı tabii çok kolay değil. İşte aynı şey bizde, bizde de var. Bizde ekonomideki temel sıkıntının sebebi ekonomi yönetiminin yanlış kararları. İşte bütün bunlar ne yapıyor? Bakın Amerika'da şimdi daha fazla faiz artışı gelecek. Ne olacak? Sözün başında, yayının başında da söylediniz. Dolar memleketine geri döner. O zaman bizim maliyetimiz yüzde altıya çıktığını düşün. C D S priminde altı yüzlerde yüzde on ikinin üzerinde bir borçlanma gereği ortaya çıkacak dolar bazında. Bu çok yüksek bir rakam.
Hangi ekonomi kazan, kalkın, e, bunu karşılayabilir ki? Zaten e, Amerika'nın faiz politikalarının gelecekte gelişmekte olan, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin paraya erişmesine büyük zorluk çıkaracağını aylardan beri konuşuyoruz, anlatıyoruz zaten. Ve bütün dünyada aynı fikirde. En son I M F de aynı açıklamayı yaptı. Bizimle beraber aynı açıklamayı yaptı.
Evet.
Gelecekte gelişmekte olan ülkelerin ekonomilerinin bozulabileceğini, e, paraya ulaşmakta, krediye ulaşmakta zorlanabileceklerini açıkladı. E, aynı şeyi söylüyoruz. E peki biz niye tedbir almıyoruz? Şimdi şu an iki yüz, şey, iki yüz yirmi altı milyar T L nakit açığı var. Ve buna para basıyorsun. Bir de kredi genişlemesi var. Bunun için para basman gerekiyor. Peki e, bu kadar para bastıktan sonra Türk lirasının değer kaybını önlemek için daha ne kadar baskı yapabileceksin? Ne kadar dolar yakacaksın? Ya da gücün yetecek mi? Şimdi Mart ayından itibaren daha da artacak bu nakit açığı senin. Çünkü seçim harcamaların var. Deprem harcamaları daha yeni başlayacak. Başlamadı. Gelir olmadı ki bir de üzerine harcama yapacaksın.
Onun maliyeti
Ve daha büyük bir parasal genişleme, daha büyük bir enflasyon. O zaman senin doları veya kuru, diğer para birimlerini, altını baskılaman için daha fazla kaynağa ihtiyacın var. E nasıl bulacaksın bunu? İşte çok zor. Yani inanılmaz bir kıskaca doğru gidiyoruz. Ve bunun nerede patlayacağını hep beraber göreceğiz ama şu anki durumda Ankara e, çok ciddi hatalar yapıyor. Çok ciddi yanlışlar yapıyor. Ve e, kuru tutmakta çok zorlanacaklar. Gününü söylemek için kahin olmak lazım. Biz kahin değiliz. Ama şu gidişat gösteriyor ki enflasyon karşısında herkes erilecek. Herkes hiperenflasyona gittiğimizi kabul edecek. Bu çok ciddi hayat bağlı. Bundan nasıl korunacağız? Bundan korunmanın yolu gelecekte fiyat artışı olabilecek malları, saklanabilecek malların evinize almaz. Başka yolu yok. Maalesef sıkıntı e, giderek daha da büyüyor. Yani şurada devletin, yani siyasetin insanları, vatandaşını kıskaca sokması, köşeye sıkıştırması, sıkıştırması çok yanlış. Çok yanlış politika. Bak Amerika'da Fed, Federal Merkez Bankası vatandaşın hayatını düzeltmeye çalışırken bize tam aksine vatandaşı daha daha büyük baskı altına sokuyorsunuz. Cebindeki parayı al, sürekli alıyorsunuz. O da yetmiyor, para basıyorsunuz.
ki o da yanında ya da yetmedi orada ortadan.
Ama enflasyonla zaten adamın cebinden, herkesin, ücretlinin, herkesin cebinden parasını zaten alıyorsunuz. O da yetmiyor, bir de borçlanmaya gidiyorsunuz. Bir de insanları borçlandırıyorsunuz. Bakın bu borçlanmalar, uzun vadeli borçlanmalar, bunlar daha doğmamış çocuklarımızın, bu dünyada torunlarımızın geleceğini çalıyoruz demek. Onların geleceğini yiyoruz şu an. Artık Ankara bunu kabul etmesi lazım. Bir hata yaptığını kabul etmesi lazım ama dönmüyorlar maalesef. Bu çok ciddi sıkıntı.
Yok, e, Onlar birçok şeyi kabul edebilir ama hata gibi bir mevzu e, kabul edilemez. Yani e, yaşadığımız stres, kriz hepsi ortada. Daha şu ana kadar en ufak bir kişi çıkıp da yani kendi işindeki beceriksizliği yüzünden ya da aldığı yanlış kararlar yüzünden istifa mekanizması gibi bir şey çalışmadı. Çalışacağı da benzemiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor. Hani artık bu kadar da olmaz dediğimizin daha fazlasını ne yazık ki yaşıyoruz ülkemizde. Her gün bir farklı şey. Yani biz de isteriz her gün daha güzel haberler verelim. Fakat işin içerisine rakamlar girdi sırada önümüze öyle bir tablo çıkmıyor. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Umarım yarın böyle birazcık bir tık daha altında olan haberler en azından e, vermek dileğiyle yarın tekrar görüşmek üzere diyorum.
Rica ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.